Sığamadım ben, daha çok aşağı gitmem gerek. Merhaba.
Merhaba Neşe Çiftliği'nin güzel takipçileri.
Şöyle bir basayım, suratımız renklensin.
Merhaba Neşe Çiftliği'nin güzel takipçileri. Necip'in aklına uyduk, yürüyerek geldik. Videoya böyle başladık.
Çok güzel oldu bence.
Tabii efendim.
Bugün köy vlogu çekiyoruz. Bugün işlerimiz var. Kafamızda hiçbir şey planlamadık. Bakalım olaylar bizi nereye götürecek. Yavaş yavaş başlayacağız.
Yapmamız gereken şeyler var. Onları yaparken siz de bize eşlik ediyor olacaksınız. Ahıra gittik, kahvaltımızı... <laughs> Kız dur ha. Sit, sit. Bir siker misin?
Hadi. Kahvaltılar yapıldı.
Evet, ha, aferin.
Soba ateşinde çay, yumurtalar gayet güzel geldi.
Kendi yaptığımız peyniri yedik.
Artık
Kendi tavuklarımızın yumurtalarını yedik. Kendi sağdığımız sütü içtik.
gerçekten.
Kendi aldığımız mantarı yedik ve... <laughs>
Bugün lak lak yok. Bugün lak lak yok. Çalışma modu.
Evet, hala da ocakta havalar çok güzel gidiyorken dedik ki bu güzel havaları değerlendirelim. Ondan sonra başlıyoruz.
Haydi. Evet. Burası neresi? <laughs> Bir fındık bahçesi kurma niyetimiz vardı. Fidanları aldık. Fındık fidanları getirdik. Onları da böyle toprağa gömdük. Bunları bize yaparken yardımcı olan Cengiz Bilgin abimiz, çok teşekkür ediyoruz. O da Bartınlı. Gerçekten fındık üstadı diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Diyebiliriz.
<laughs> Yakından göster istersen. Burada 700 adet fidan var. Fındık fidanı. Bunlar bir yaş civarı olsa gerek. Bir ayı geçmeden biz bunları poşetlere alacağız ve bir senede poşette bekleyecekler. Ve sonra seneye artık tarlanızdaki toprakla buluşacaklar. Meyve verecekler. Tabii biraz daha zaman alacak ama güzel şeyler olacak.
Nereden getirttik? Samsun'dan getirttik.
Bunlar evet Samsun'dan geldi.
Yomra fidanı bunlar.
Hasan Bey'den. Şu an sanırım ellerinde bitti ama istek olursa bunlar bu arada cinsleri yomra fındığı. Bunlar ne oluyor? Cengiz abiyle de konuşmamızın neticesinde biz bunları tek ağaç şeklinde ekeceğiz. Yani bir ocak kurulumundansa tek kökten dallandırma yapacağız. Zaten Cengiz abinin de çok iyi bildiği işler bunlar. O da destek olacak. Heyecanlıyız. Güzel bir şeyin yatırımını yaptık. Toprağa yatırım yaptık. Güzel şeyler olacak. Bunlar şu an böyle bekliyorlar.
Evet, sabah bunlar otobüsle geldi. Sabaha karşı 5'te gittik. <laughs> Yolcu bekler gibi fındık bekledik. Aldık. Kökleri kurumasın diye de böyle toplu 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 bir şekilde toprağa böyle gömdük nemini kaybetmemeleri için. Şimdi aşağıdan da her gün el arabasıyla gübre getiriyoruz. O gübreleri de torbalara koyacağız. Hepsi tek tek torbalanacak. Yani tek fidan fidan böyle <laughs> böyle.
Aynen. Onları sonra evin yan tarafına koyacağız. Bunların içinde ne olacak peki bu tüp poşetlerin içinde? Gübre, ince kum ve güzel bir toprak karışımıyla beraber bunları Şeydanur'un da dediği gibi yaklaşık 700 tane poşet yapacağız. Biraz zahmetli olacak ama emek olmadan yemek olmuyor. Biz bunu öğrendik.
Şimdi tavuk kümesine gidiyoruz. Like this.
Evet, malzemeler alındı.
Şimdi tavukların kümesine gidiyoruz. Tavuk kümesini temizleyeceğiz. Yaklaşık 2 haftada bir detaylı bir temizlik yapıyoruz. Tavuk kümeslerini, ördek kümeslerini temizliyoruz. Bugün tavuk kümesini temizleyeceğiz.
Şu an hali böyle. Buraya al.
Kapları çıkarıyorum.
Onları çıkaralım, aynen. Onları temizleriz. Buraya kütük almıştık. 10'a onlar, 5'e onlar. Bunları kullanacağız. Üstünü kapattık herhangi bir pislikten etkilenmesin diye. Bu alanlar böyle biraz kirlenmiş. Bir ufak temizleyip kireçliyoruz ve buradayız. Bitti mi?
Temizlik bitti. Kireç bitmiş. Babam kireç getirecek. Etrafa kireç dökeceğiz. Buralara aşağıdan saman getireceğiz. Samanlarını dökeceğiz. Ve bitti. Şuranın altına ot serdik. Çünkü hep burada uyuyorlar. Daha sonra temizlemesi kolay olsun diye.
Evet, genel hatlarıyla bitti. Kireçleyip çıkacağız bu alandan. Burayı biraz suladık. Bunlar da artık çıkın, içeri girmek istiyoruz diyorlar. Bekleyin arkadaşlar.
Kapları yıkayacağız değil mi bir de?
Kaplar kaldı. Kapları yıkayıp kümesteki işimiz bitiyor.
Vay be, kendi evimizdekileri makinede, tavuklarınkini elde yıkıyoruz ha.
Vallahi.
<laughs> Rahatsızım da biraz.
Temiz olması önemli. Ben köpürttüm, Necip duruluyor.
Elimizde bidonlarla geziyoruz diye bir şey getirdik sanıyorlar hep.
<laughs> Kızlar bir şey yok. Gelmeyin peşime.
Seni çekeyim şey. <laughs> Koşsana be.
Evet, kümesimizi temizledik. Şimdi mısır almıştık toplu. O mısırları öğüteceğiz. Çünkü tane mısırdı, yani kırma mısır daha kolay yiyorlar. O yüzden şimdi makinede mısır öğüteceğiz.
Değirmenci Necip iş başında.
Yes, dibi dap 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 dap. Yes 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 dap şibidi dap şibidi.
Bu da bir türlü asmaya vakit bulamadığımız bir tabela diyelim. Kendimiz yaptık. Uğraş öylesine.
Evet.
Ah, vida var.
Ay. Ya şeyden de asmadık. Şimdi kış geliyor, kar mar yağar, bozulur. Yaza doğru ahırın oraya asacağız. Yaz gelsin de.
Birazdan her tarafım beyaz olacak. Büyüklüğünü, parça büyüklüğünü göstereyim mi?
Evet.
İşte şu şekilde kırıyor. Ördekler için yeterli oluyor.
Ördeklere bakayım. Ördeklerin tuzu kuru. Keyifler yerinde.
Evet. Şimdi bir yarım çuval yaptık, göstereyim nasıl olduğunu. Çok gösteremedim az önce. Şöyle bir kırıyor. Bunun aslında elek ağızları da var. Bu bize rahmetli Nusret amcamızın son ne diyelim yaptığı aletti diyelim.
Ya evet.
Şimdi bunlar elek ağızları var. İstersen çok ince şekilde un da yapıyor ya da bir kademe üstünde yapıyor. Tanecikleri ayarlayabiliyorsun. Ama böyle her tarafını toz ediyor tabii ki. Şöyle.
Uncu.
Devam mı?
Evet. Evet, kümesleri temizledik. Mısır öğüttük. Şimdi kahve ve dinlenme zamanı.
Saçlarım her tarafım beyaz. Un oldum.
Yaşlandırma efekti.
Flash TV yaşlandırma.
Flash TV.
Evet. Kaç? 1,5 <laughs> iki dönüm.
2 dönüm çuval.
1,5-2 çuval kadar mısır öğüttük. Güzel oldu. Bu da aradan çıkmış oldu. Başka bir işimiz kaldı mı patron?
Şimdi şeyleri pulanyalayacağız.
Puh hani.
Dün ekmek kesme tahtası yapmıştı Necip. Onları pulanyalayacağız.
He, onların son şeklini verebiliriz, evet.
Evet. Sonra bir de ördeklerin su kaplarını yıkayacağız. Onların yemliklerini falan filan şeyleri yıkamıştık. Onlara mısır götüreceğiz. İzlersiniz zaten birazdan neler yapacağımızı. Evet, şimdi sırada <laughs> kestiğimiz ekmek tahtalarını pulanyamak mı?
<laughs> Plan yalamak.
Pulan nasıl diyeceğim ya? Pulanyalamak var. <laughs> Gösteriyorum.
Evet, biraz işi kaldı ama şu bitti. Çok az bir işi kaldı. Bunları şimdi parlatıp ve dış koruma boyasını sürdükten sonra son hallerini Instagram'dan paylaşırız.
Evet.
Ben yoruldum, ayağa bile kalkmıyorum. Oradan konuş.
Şimdi Necip ahıra <laughs> Necip ahıra gitmiyor, ben ahıra gidiyorum. Şimdi Necip hayvanları almaya yukarıya gidiyor. Ben de ahıra iniyorum. Ahırı hazırlayacağım. Ahırda buluşuruz benle. Necip devam edecek çünkü Necip'in telefonuyla çekiyoruz.
Şimdi bizim klasik yoldan dağa doğru çıkıyorum bakalım. İnşallah oradalardır. Orada yoksa alıştıkları bir tepenin ardı var. Oradan getirmek hayli zor oluyor. Bakalım inşallah öyle bir sürpriz yapmazlar. Hepsi tepede bekliyordur paşa paşa. Yoksa macera yorucu. Evet. Ak koyun kara koyun belli oluyor. Hadi kızlar. Hadi kızlar burada olun. Vallahi ileride 2-3 tane silüet gördüm. Çok iyi. 3 tane görüyorum. Evet. 7. Bir taneniz de kesin buradadır. Heh. O da arkada. Aferin size be. Aferin, o kadar rahatladım ki. Yoksa asfalt zeminden getirmek zorunda kalıyoruz karanlıkta. Ve Şeydanur için inanılmaz zor oluyor. Benim için de zor ama Şeydanur ağlayarak böyle bir duruma sokmuştu bizi. Ama hakikaten stresli bir durumdu. Hadi size ödül, bir 15-20 dakika daha bekleyin. Öyle götüreceğim. Bak riskli bir yerdesin, ormana girme ha. O nasıl yürümek kız? <laughs> Normal mi yürüyor şu an? Bu manyak gibi yürüyor bence. Venüs düzgün yürü. Şişirmiş karnını. Evet, hangi konuda anlaşamadınız tam olarak? Evet, dönüş yolu. Tehlikeli alandan uzaklaşalım. Ahır kenarında yine isteyen otlayabilir. Biraz erken biliyorum. Bak böyle de anlayışlı sahip bulamazsınız he. Yavaş gel.
Evet, geldik. Herkes de bir kaşınma seansı. O kafasını kaşıyor, sırtını ağaçtan kaşıyor. Evet, son ineğimiz de giriyor. Patron! Buluştuk be.
Evet, özledim seni. Dur. Karıştılar. Geç bakalım.
Ne o, favori ineğini mi getiriyorsun bize? <laughs>
Evet, işleri bitirmemize çok az kaldı. Saman koyduk, yonca koyduk. En üstte de silaj ekleyeceğiz. Ve bugünkü ahır işimiz bitecek. Sonra buradan bu en son sabahları kalanı, altlarında kalan ne kalıyorsa böyle süpürüyorum, gösterelim. Bunlar tortuları, tozları oluyor. Bunları da şimdi çuvala dolduracağım. Tavuk kümesine götüreceğim. Bugünkü işlerim bitiyor. Sonra da acıktım. <laughs> Yemek yiyeceğim. Böyle.
Bir günümüz böyle geçti bugün.
Evet.
Allah bereket versin.
<laughs> Bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup, ay saçımız belki, Instagram'da da bizi takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz.
Beğen tuşuna, beğen tuşuna.
Beğen tuşuna basabilirsiniz.
Zil de açabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Likelayabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyiniz.
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.